Bu eğitim videomuzda elektrik dalgalı logo animasyonu yapacağız. New kompozisyon diyorum. 1920'ye 1080p'lik 30 frame'lik 6 saniye uzunluğunda OK diyerek kompozisyonumu açıyorum. Logomu sahneme çekiyorum. Boyutlandırmasını S'ye basarak yapabilirsiniz. Ben bu boyutların iyi olduğunu düşünüyorum. Tam olarak oturdu bu boyutlarda. Bu şekilde devam edeceğim. S'ye basıp burayı kapatıyorum yine. Sağ tıklıyorum. Prekompozisyon yapıyorum. Logo diyerek isimlendiriyorum. Ben burada tüm taşımaları aktif edip OK diyerek kompozisyon oluşturuyorum. Layer katmanına geldikten sonra Auto Trace otomatik takip işlemi yapacağız. Burada ben tolerans değerini 0.1 yaptım. Çizgiler gördüğünüz gibi gayet güzel. Siz de logonuza göre tolerans arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan sonra Preview'den, tabii Preview açıkken buradaki değişimi eş zamanlı olarak görebilirsiniz. Ayarlarınızı yaptıktan sonra OK tuşuna basarak track işlemini başlatabiliriz. Track işlemimiz tamamdır. Şimdi Windows sekmesinden Effect Preset'in açık olduğuna bakın. Ben de burada hemen buradan açıyorum ve buraya Saber diyerek bu eklenti ücretsiz bir eklenti. Video Copilot internet sitesine ücretsiz olarak indirip ekleyebilirsiniz. Bunu hemen çekiyorum. Kompozisyonumun üzerine atıyorum. Varsayılan olarak bu şekilde tek bir çizgi olarak geliyor. Biz burada ayarlamalarını yapacağız. Şuradan Customize Core çekirdek ayarlarına geliyorum. Çekirdek tipini layer maskelerine ayarladıktan sonra burada hemen değişim olacak. Burada çekirdek boyutunu 1'e çekiyorum. Parlaklığı azalsın. Gayet güzel bir şekilde parlaklık azaldı. Boş bir yere tıkladığımda maskelerimi görmeden daha net bir şekilde logomun halini görebilirim. Şimdi burada ön ayarlar sekmesi var. Buradan ön ayarlardan arc reaktörü seçtiğimizde biraz daha elektrik dalgalarına benzer şeklimiz olduğunu görebilirsiniz. Veya elektrik seçeneğini seçerek bu şekilde bir efekte uygulayabilirsiniz. Arc reaktör daha bir güzel gözüktüğü için ben arc reaktör seçeneğiyle devam edeceğim. Siz isterseniz farklı seçeneklerde deneyebilirsiniz. Burada birçok farklı ön ayarlarımız var. Buradan devam edeceğiz biz. Buradan ışınma glow parlaklığı çok fazla olduğundan bunun yoğunluğunu %30'a indireceğim. Bu şekilde bir yoğunluk. Ve buradan rengi isterseniz değiştirebilirsiniz. Şöyle aşağıya doğru sürdüğümde açık mavi bir hal aldığını görebilirsiniz. Da şöyle biraz daha. İsterseniz buradan rengi değiştirebilirsiniz. Şurada turuncuya gelip turuncuyu seçebilirsiniz. Ok diyorum ve onaylıyorum. Açık mavi bir renk tonu seçtim. Kompozisyonum seçiliyken U'ya basıyorum. Burada maskelerimiz gelmişti. Otomatik auto trace yaptığımızda şöyle zaman tünelini ilerlettiğimde maskelerimizin keyframe'lerini görebilirsiniz. Bunları silmek istiyorum. Şöyle maskelerimizi 27 adet maskem var ve seçtikten sonra delete diyerek bu maskelerimin keyframe'lerini siliyorum. U'ya tekrardan basıp kapatıyorum sekmeyi. Maskelerimizin olduğu sekmenin kısa yolu U. Şimdi animasyon için zaman çizelgemizin başına getirelim imgecimizi. Buradan başlangıç boyutunu sıfıra çekiyorum. Şöyle baktığımız buradaki efektin azaldığını görebiliriz. Buradan end offset'i de sıfıra çekiyorum. Gördüğünüz gibi ekranımızda tamamen yok oldu. Hemen buraya bir anahtar kare atıyorum. Mask Evolution'a da bir anahtar kare atıyorum. İmgecimi 2 saniye ileriye götürüyorum. Bitiş offset'ini %100'e çekiyorum. Enter diyorum. Kronometremiz aktifken otomatik olarak oraya keyframe bıraktı. Hemen videonun sonuna getiriyorum zaman tünelinin sonuna imgecimi. Şöyle en sona getiriyorum. Buradan da Mask Evolution döngülerini, mask evrim döngülerini bir yaparak hızını ayarlamış oluyorum. Buraya da bir keyframe atmış oldu. Boş bir yere tıklayıp şöyle zaman tünelini, zaman çizgimizde ilerletecek olursak böyle bir animasyonumuz olmuş oldu. Boşluğa basayım. Böyle bir animasyon döngümüz oldu şimdi.
Burada animasyonunuzun hızlı olmasını istediğinizde, daha hızlı ilerlemesi isterseniz buradaki değeri arttırabilirsiniz. Şimdi 4. saniyeye geliyorum. Buradayken başlangıç ötelemesini, yani start offset 0 olarak seçip bir adet keyframe ekliyorum. Animasyonun sonuna gelip start offset'i %100'e çekiyorum. Başlangıç ötelemesini %100'e çekiyorum. Boşluk tuşuna basarak animasyonu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi animasyonumuz işliyor. En sonunda kapanıp çıkıyor sahneden. Şimdi buna yansımalar eklemek istiyorum. Onun için katmanım seçiliyken edit menüsüne geliyorum. Duplicate ederek Ctrl D kısa yolu. Kopyasını çıkarıyorum ve kopyayı sağ tıklayıp rename diyerek yansıma diyelim. Bu yansımaya sağ tıklıyorum. Transform seçeneğinden dikey olarak aynalıyorum. Flip vertical diyerek dikey aynalama işlemi yapıyorum. Şu an aynalı halini görüyorsunuz ama boş boş bir yere tıkladığımda herhangi bir şey değişmemiş olarak göreceksiniz. Sadece üzerine tıkladığımda maskeli halindeyken görebiliyoruz. Burada görmemizin nedeni katman modlarıyla alakalı. Size bu sekme açık değilse şuradan Expand Transform Kontrol paneli açmanız lazım. Açıkken burayı görebilirsiniz. İkisini seçiyorum. Şöyle ikisini seçtikten sonra katman modunu screen diyerek değiştirdiğimde ekranıma diğeri de gelmiş oluyor. Şimdi seçiliyken şöyle aşağıya doğru katmanımı sürüklüyorum. Shift'e basılı tutarak sürükleme işleminden sonra S'ye basıp buradaki kilidi kaldırıyorum ve bunu da eksi 50 diyerek dikeyde boyutlandırıyorum yeniden. Sündürme işlemi yapıyorum kısacası. Benim birinci kompozisyonum şu an çok büyük olduğundan yansımayı altına yerleştiremiyorum. Onun için ilk kompozisyonuma S'ye tıklayarak boyutlandırmayı açıyorum. Ve şöyle biraz ilk kompozisyonumu küçültüyorum. Çok da küçültmek istemiyorum. %90'a çekeyim veya 80'e çekelim, 85'e. Ben bu şekilde küçültme işlemi yaptım. Şimdi alttaki kompozisyonumu seçip P'ye basıyorum. Pozisyon ayarlarına geliyorum. Biraz aşağı indireyim. Tabii öncelikle bunu da 85 yaptığımız gibi S'ye basalım. Şunu %100 yapalım. Şurayı 85 yapalım. Aynı hizada olsunlar. Şimdi artık pozisyon ayarlarına gelelim. Pozisyon ayarlarında biraz daha aşağı inmesi gerekiyor. 1120 yapalım. 1120 yaptığımızda tam olarak altına değiyor. Biraz daha 1130 olarak aşağıya çekebiliriz. Tamamdır, bu şekilde güzel duruyor. Yansıma katmanına tıklıyorum. Opacity için T'ye basıyorum ve opasitesini %50'ye düşürüyorum yansımanın. Biraz daha saydam oldu diğerine göre. Buna bir de yön blur'u eklersek, direction blur. Şöyle getiriyorum üstüne bırakıyorum. Hemen buraya geldi efektimiz. Şimdi boş bir yere tıklayayım. Efektin değerlerini de 90 derece döndürüyorum. Şöyle döndürdükten sonra bulanıklık değerini de uzunluğunda 50'ye çekiyorum. Bulanıklık bu şekilde yansımanın olduğunu gösteriyor. Bu kadarlık yeterli. Şimdi arka plan için yeni bir layer ekliyorum. Layer, New, Solid diyerek ve OK diyerek yeni bir solid ekliyorum. Buna da Fractal Noise efektini çekiyorum. Buraya üzerine atıyorum. Noise tipini, nokta tipini blok yapalım. Buradan kontrastını 200'e çekelim. Parlaklığını da, brightness'ını da eksi 25'e çekiyorum. Kutularımın boyutunu küçültmek için de transform altından scale ölçeklendirmesini %75'e düşürüyorum. Şimdi karmaşıklık ayarında complexity'yi de 3'e çekelim. Enter diyorum. Şimdi artık solid'i en alta atıyorum. Arka plan olarak buradan 3D olarak seçiyorum solid'imi. 3 boyutlu hale getiriyorum. Size 3D sekmesi bu şekilde gözükmüyorsa şuradan aktif edebilirsiniz. Öyle buranın gözüktüğünü görebilirsiniz. Daha sonra bunu döndürmek istiyorum. R'ye basıyorum. Rotasyon ayarları geliyor. Döndürme ayarları. Burada X rotasyonunu 90 derece yapıyorum. Ekseninde döndürmeyi 90 dereceye ayarlıyorum. Buradan Z ekseninde aşağıya doğru tam yansımayı kaplayacak şekilde indiriyorum. Yansımanın hizasına gelecek indirip bırakıyorum. Şimdi efektlerde hareket karosunu arıyorum. Motion yazıp hareket motion tile'ı seçip buradan çekiyorum. Solid'imin üstüne atıyorum. Buradan ayna kenarlar seçeneğini aktif ediyorum. Çıktı genişliği ayarını kullanarak şurayı doldurmak istiyorum. Şöyle çıktı genişliğini arttırıyorum. 150 gibi bir değer yeterli. Şimdi isterseniz çıktı uzunluğunu da arttırabiliriz. Böyle altında oluyor zaten. 120 gibi bir değere çeksek daha güzel olacak. Şimdi solid'in üzerine sağ tıklayıp kompozisyon haline dönüştürebiliriz. Buna da zemin diyelim. Yine taşımaların hepsinin olduğunu görelim buradan. Ok diyerek kompozisyonumuzu oluşturalım. Şimdi yeni bir katman daha ekliyorum. Bu katmanımız da ayar katmanı olacak. Layer diyorum. Katmanlar seçeneğinden new deyip Adjustment Layer ayarlama katmanını. Tabi bunun logomuz hariç tüm katmanları etkilemesini istiyoruz alttaki. Onun için logoyu en üstte, etkilemesini istediğimiz katmanlar en altta olacak şekilde yerleştiriyorum. Şunların da şu gözüken şeylerini kapatmak için T'ye basıyorum. Bunu da S'ye basarak kapatıyorum. Ayarlama katmanıma tıklıyorum. Şimdi ayarlama katmanımızın üstüne de Compound Blur, bileşik blur'unu da ayarlama katmanının üzerine atıyorum. Şimdi bu zemin katmanımın gözünü kapatıyorum. Şurada yok oldu. Buradan blur katmanını da zemin olarak seçiyorum. Burada zeminin dokularının gözüktüğünü görebiliriz. Bir tane daha efekt ekleyelim. CC Glass diyelim. Cam efektini alalım buradan. Yine Adjustment Layer'ın üzerine atalım. Buradan Surface yüzeyleri açalım. Çarpma haritasını da zemin olarak seçelim. Yumuşaklığı sıfıra çekelim. Buradan yüksekliği de 5'e çekelim. Değişimi görelim burada. Yer değiştirmeyi de eksi 200 diyerek değiştirelim. Yeni bir ayarlama katmanı ekliyorum. New Layer, new diyorum ve Adjustment Layer olarak ekliyorum. Bu ayarlama katmanımız en üstte olacak ve bütün katmanları, altındaki tüm katmanları etkileyecek. Yön bulanıklığı ekleyeceğiz yine. Direction Blur'u alıyorum. Buradan Adjustment Layer'ın üstüne atıyorum. Derecesini 90 dereceye ayarlıyorum. Böyle Shift'e basılı tutarak 90 dereceye ayarladım. Blur uzunluğunu, yani bulanıklık uzunluğunu da buradan 500'e ayarlayalım. Hemen endişelenmeyin. Burada katman modlarını değiştirdiğimizde, lighten ışık dediğimizde güzel bir efekt oluşturmuş oluyoruz. Çok yoğun geldiyse buradayken T'ye basıp opasitesini yarıya düşürebiliriz, 50'ye. 50'ye düşürdüğümüzde biraz daha az gözükecektir. Şimdi efektimizde biraz da hareket katmak istersek kamera ekleyebiliriz. Şurada önce de T'ye basarak şurayı kapatayım. Hareket katmak için, kamera eklemek için layer seçeneğinden new diyorum. Ve buradan kamerayı seçiyorum. 35 milimetrelik kamera seçeceğim. Yakınlaşma kilitli gözüküyor. Bunu kaldırıyorum. Ok diyerek bir adet kameraya eklemiş oldum sahneme. Şimdi kamerayı kullanmak için buradan logomuzu 3D'ye döndürelim. Yansıma katmanımızı 3D'ye döndürelim. Burada zeminimiz zaten ilk başta 3D'ye döndürmüştük. Burada sadece rasterleştir seçeneğini aktif etmemiz yeterlidir. Şimdi kameramızın pozisyon ayarları yapacağız. P'ye basıyorum ve 3D yaptığınız için 3 adet pozisyon ayarı X, Y, Z. Z ayarıyla oynayacağız. Öncelikle timeline'ımın başına geleyim. Burada eksi 1866, eksi 2000'e çekelim biz bunu. Eksi 2000'e çektikten sonra keyframe atalım buraya ve en sona gelerek burada da 1600'e eksi 1600 diyerek yakınlaşma işlemi yapsın. Şurada baştan bir oynatalım. Kameramızın yakınlaştığını şu an net olarak görebilirsiniz. İsterseniz biraz daha yakınlaşmasını istiyorsak burada sondaki keyframe'imize gelip Shift'e basılı tutup sondaki keyframe'e geliyorum. Eksi 1400 diyerek biraz daha yakınlaşmasını sağlayabilirim. Şimdi geldim başa. Başlatıyorum.
Evet, yakınlaşma hareketini yapmış olduk kameramızda. Animasyonumuz hazırdır. İsterseniz bir arka plan yapabiliriz buna. Layer sekmesine gidiyorum. New diyerek yeni bir solid oluşturuyorum ve arka plan diyelim. Enter diyerek arka planı oluşturdum ve en altta çektim bunu. Şöyle ortada da dursun imgecimiz. En altta arka planımız. Buradan Gradient Ramp efektimi alıyorum. Arka planın üzerine atıyorum. En alttaki rengim siyah olmasını istiyorum. Okluyorum. Üstteki rengimin de mavi renklerde, şu koyu mavi renkler olsun, ok diyorum. Bu şekilde bir arka planda oluşturmuş olduk. Eğitim videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi çalışmalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.